Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. GTA 6 ilk fragmanıyla bizleri büyüledi, bitirdi. Büyük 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 bir oyun olduğunu, Rockstar olduğunu kanıtladı. Yani ilk videomda tabii ki telif olayları var bilmem ne. Rockstar videoyu engelliyor. Trailer kısmını tabii onları kırptık. Bir şekilde görüşlerim oldu ama bu videoda en azından müzik kapalı, olabildiğince sahnelerle sizlere görüşlerimi bildireceğim daha rahat bir şekilde. Çünkü fragman gece düşmüştü 2 küsürlerde. Ben 3'e doğru hemen bir kayıt aldım, düzenledim, işte kırptık bilmem ne bir şeyler yaptık. O yönden de hızlı bir şekilde oldu. İçime sinmedi. O yüzden beğenin, yorumunu eksik etme diyorum. Abone olursan tadından yenmez. Şimdi GTA 6 bizi ne bekliyor GTA 6'da? GTA 6'da çok kalabalık bir şehir bekliyor. NPC'lerin RDR2'deki gibi muazzam tepkileri, muazzam bir yaşayan şehir bekliyor. Gece hayatı bekliyor. Ondan sonra sosyal medya bekliyor. İlk videomda da söylediğim gibi oyun içerisinde yaptığımız paylaşımlar, çekimler, burada telefonun büyük bir önemi var. Yani GTA 5'te tabii ki telefonda bir selfie çekiyorduk, fotoğraf çekiyorduk, konuşmalar vardı, mesajlaşmalar vardı, kişi araması vardı. Ancak GTA 6'da telefonun büyük bir önemi var. Şimdi sahne sahne bakacağım. Aklımdakileri sizlere söyleyeceğim. GTA 6, GTA sevenler için gerçekten 2025 yılında söyleniyor. Ancak aradan birkaç ay sonra bir trailer ya da bir fragman yayınlanırsa ay belli olur mu? Belli değil. Ancak 2025'e yetişmez, erteleme durumu olabilir mi? Tabii ki bu da olabilir. Ancak şu anda 2025 için iyi. Yani 2025 yılı gayet iyi. 2026 olmaması güzel. Şimdi ilk olarak zaten fragmanı muazzam bir müzikle başlıyor. Vice City. Zaten Vice City'yi oynayan biri değilim ama o eski yani hastaları tabii ki var. Bu renk paleti, bu atmosfer olayı zaten dün hani ilk videomda da söylemiştim. RDR2, RDR1 bunlara gerçekten sahibim. Bunları rahatlıkla oynadım. GTA 5 hikaye modunu oynadım, online oynadım. Atmosfer olarak Rockstar atmosferi çok iyi. Gerçekten dostlar çok iyi şekilde yapıyor. Güneşin yani ışık olayını diyeyim daha doğrusu. Çünkü RDR2'de de bu. Bu ışık olayı, gölge olayı, atmosfer olayı, hava olayı, bulut, yağmur, şimşek, esme, osu busu. Yani gerçekten bu anlamda Çok da ileriye taşıdı bizi. Fragmandan gördüğüm kadarıyla. GTA 5'i tabii ki biliyoruz, hepimiz çok seviyoruz ama bir RDR2 olayı vardır. NPC'lerin dediğim gibi muazzam bir gerçekçilik olayı vardır. Buradaki benim gördüğüm bu fragmanda da, yani bu fragmanda da daha böyle GTA 5'teki daha böyle uçuk, yani uç noktalardaki karakter yerine bir çift gördüm. Yani bir birlikte olma, birlikte savaşma, daha ciddi, daha böyle bir hikayesi, daha böyle nasıl söyleyeyim bir hayatta kalma, aşkları için savaşma şeklinde daha böyle şey gördüm. Tabii yan karakterlerde tabii ki şey olabilir. Nasıl söyleyeyim, GTA 5'teki gibi şeyler olabilir. Tabii ki bir Trevor görmek istiyor kişiler. O yüzden Trevor gibi karakterleri bence yan karakter olarak bir iki fragman sonrasında da gösterebilirler. Ancak şu an çiftimiz gayet oturaklı geldi bana, onu söyleyebilirim. Bu sahneye bayıldım. Şehir atmosferine bayıldım. Dediğim gibi renk paletine bayıldım. Rockstar bunu çok çok iyi yapıyor. Zaten RDR2'yi aşığım. RDR1'e aşığım. GTA 5'i gerçekten seviyorum. Ancak GTA 5'ten daha çok RDR'yi seven biriyim. Ancak GTA 6 bu fragmanıyla beni büyüledi. Beni büyüledi dostlarım. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde hızlı hızlı şey yapayım. Geçeyim şöyle. Çünkü oynatmayacağım. Bunu oynattığım zaman da direkt Rockstar videoyu engelliyor. Müzikten, videodan engelliyor. Şimdi burada tabii ki trafik yoğun. İnsan yoğunluğu var. Bu optimizasyon kısmını gerçekten konsollara, yeni nesil konsola entegre etmesi lazım. Bu arada şey de sorusu var. Mesela yeni nesil ilk olarak bence konsola çıkar ya da konsollara çıkar. Ancak ondan sonra aradan ne zaman sonra bir bilgisayara çıkar şeklinde bu optimizasyon sorununu çözmek lazım. Tabii bunu oturtturmak lazım ana. Ancak şöyle bir şey var. Onu da söylemek lazım. Bilgisayarda nasıl bir sistem lazım? Şunu söyleyeyim. Mevcut bilgisayarı değiştirecek bir oyun. Kesinlikle GTA 6. Yani belki çok iyi ekran kartım var diyen arkadaşım belki bu oyundan dolayı ekran kartını değiştirebilirsin gibi duruyor. O yüzden mesela ilk olarak benim düşüncem konsola çıkar diyorum. Şuradaki mesela uçak, kuşlar. Bu arada yani bir dakikalık bir trailer aslında o kadar detay barındırıyor ki yani işte aslında beni büyüleyen kısım o. Şuradaki ışıklar, bakın renk paletleri, işte yani demek istediğim her karesi o kadar detay. Bu kadar detayı barındıran bir oyunun da optimizasyon kısmı da merak konusu. Tabii ki sistemi yorar. Onu söyleyeyim, sistemi yorar.
Şimdi şöyle hızlı hızlı bir şekilde, ya, trafik yoğun, muazzam bir şey. Gerçekten şöyle geldim. Burada da tel örgüler var. Tabii ki bir cezaevi, bir mahkum olayı var. Tabii ki bizim karakterimiz. Bu arada şeyi de söylemek istedim. Çiftimizde öncü taraf kadın karakter. Onu söyleyeyim. Önde duran yani. Daha ağır basan kadın karakter. Tabii ki bu değişir mi değişmez mi ama bu fragman için konuşursak kadın karakter daha ön planda. Evet, şimdi şöyle şuradaki, yani şu sahne beni gerçekten muazzam bir şekilde büyüledi. Çünkü bir film edasında başlıyor. Gerçekten bir film edasında. Cezaevinden çıktıktan sonra neler olacak ya da girdikten sonra ne olacak? Bu belli değil. Ancak ben ilk videomda da dediğim gibi GTA 5'in hikayesi nasıl güzelse ama GTA 6 hikaye konusunda da bizi çıta anlamında bayağı bir yukarı taşıyacak diyorum. Hikaye kısmında çok güzel bir giriş var. Bana kalırsa belli bir nedenden dolayı cezaevi olabilir. Çiftimiz ayrı düşebilir. Bu çiftimizin yeniden hayalini kurduğu bir amaç olabilir. Ancak hikaye kısmı benim şu anda bayağı hikaye kısmını teoriler ya da şu olur bu olur dediğim zaman da en çok heyecanlandıran kısım hikaye diyebilirim. Tabii ki gameplay ve vesaireler de var. Şurada hanımefendi, ya kadın karakterimizin bulunduğu tabii ki yer burası, işte ranzası bilmem ne. Şurası aile fotoğrafı tabii. Bu sahne beni benden aldı ya, bayağı iyi. Bayağı iyi. Bu arada grafikler, modellemeler, karakterler muazzam güzel. Yani şöyle söyleyeyim, ben GTA 6 çok şey bekliyordum yani. Bu kadar iyi beklemiyordum. İşin gerçeği Rockstar bu kadar kişinin ısrarla nerede kaldı bu GTA 6, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz demesine çok güzel bir şekilde bir dakikalık bir trailerla aslında birçok detayı barındıran bir trailerla bize cevap verdi. Evet, bu sahne bayağı iyi. Kadın karakterimiz de şöyle söyleyeyim. Gerçekten ki, kişiye samimi gelen ama duruş anlamında da bence tam bir yani Cyberpunk'ta demişiz yani Cyberpunk'ta bir sokak çocuğu olayı vardır. Tam bir böyle şey yani. Tam böyle sokaklardan çıkan, hani yol yordan bilen, ancak bakalım hikaye bizi nereye götürecek. Çok da fazla şey yapmak istemiyorum ama karakterleri beğendim. Ve kadın karakterin ön planda olmasını beğendim. Şimdi burada cezaevinde tabii ki bu hanımefendi neden burada olduğunu biliyor musun diyor.
Böyle bir mevzu var. Karakterler çok çok iyi ya. Bayağı bir üzerine koymuş. Evet. Bu arada aslında her sahnede çok sağlam bir detay kısmı da var, yok değil yani. Bayağı var. Hanımefendinin ofisi, bizim karakterimiz. Evet. Çünkü aptalca mıydı? Ve şu yani suyun güzelliği tartışılmaz. Çok çok iyi dostlarım ya. Şu suyun güzelliği muazzam derecede. Gerçekten şuraya bakarsan çok çok iyi. Yani çok çok iyi. Hatta şurada ne yazıyor? Okey. Bu arada şey de var mesela, RDR2'den alışık olduğumuz bir doğal yaşam olayı da var. Mesela fragmanda timsah gördük, işte kuşlar var, bilmem ne, bir hayvanlarla iletişim, yani hayvanlarla iç içe olan kısım var. Bu yaşayan bir doğa, hayat, gerçekçilik anlamında da bunu da burada koruduğunu görüyoruz. RDR2'deki gibi. Bu da gayet iyi. Atmosfer zaten bu adamların işi atmosfer. Şu kısım da çok iyiydi dostlarım. Evet yani şimdi en çok mesela şu kısım beni çok şaşırttı ilk izlediğimde. Bu kadar çok yoğunluğun olduğu mesela yani Cyberpunk'ta da yoğunluk var. Tamam, insan yoğunluğu var, kalabalık var ama buradaki NPC'lerin birbirinden bağımsız şekilde her birinin farklı bir şey yapması bu gerçekçiliği direkt %100 doğuruyor. O yüzden yani Cyberpunk'ta hepsi stabil bir yere gider bilmem ne, bundan bahsetmiyorum ama bu kısımda fragmanda gördüğüm herkesin gerçekçi anlamda farklı bir şeyler yapması. Şunlar yürüyor, o direkt güneşleniyor. Burada spor yapan var. İşte şunlar şöyle, fark ettiysen hep farklı farklı bir şeyler. Şunlar güneşleniyor, bizi sahili izliyor. Bunlar yatmış bilmem ne. Bakın şurada bir beyefendi var. Direkt inanılmaz bir şekilde farklı bir mevzu. Şurası farklı. Yani demek istediğim her yere baktığında farklı bir detay var. Yani her şekilde farklı bir detay var. Gökyüzünde, yerde.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. İşte bu aslında bize neyi sağlayacak? Yaşayan bir şehirde senin aslında açık dünya dediğimiz bu rahatça serbest mod, random mod ya da serbest mod dediğim kısımda oyuncuya müthiş bir deneyim bırakacak. Bu serbest modda da bırakılan deneyim de kişiden kişiye değişebildiği gibi de her NPC'den NPC'ye de farklı tecrübe, farklı bir şeyler. Yani ben GTA 5 ve RDR2'den öyle bir harmanlanan oyun görüyorum ki ve üzerine çok çok farklı şekillerde de daha ne sürprizler var. Bu arada bu ilk fragman. Daha ne sürprizler vardır. Hikaye tabii ki çok merak ediyorum ama bu tabloyu gördüğüm zaman da insan gerçekten full random modda gezmek istiyor, bakmak istiyor. Gerçekten muazzam. Yaşayan şehir, her zaman dediğim gibi her oyunda diyorum, yaşayan şehri oluşturduğundan gerisi geliyor. Evet. Yani suyun olayına hiç girmiyorum. Muazzam bir olay. Yani oyunun rengi, gerçekçiliği, grafikleri, osu busu. Tabii ki hani gameplay bir trailer da gelir. O zaman da daha net biz görürüz ama şu an her karede fark ettiyseniz uçak görüyoruz. Gökyüzü dolu, yer dolu, kara dolu, yaşayan hep bir hareket. Yani bu dinamikliği, bu optimizasyonu gerçekten oturtturacaklar mı? Bence Rockstar bunu fazlasıyla kat kat daha iyi yapar. Hep de yapıyor zaten. Muazzam. Evet, gece hayatı. Dediğim gibi yani Vice City gece hayatı muazzam bir şekilde geceler, geceler, geceler. Bak yine yani aslında burada biz bir dakika izlediğimiz şey bizim aslında şey yani. Biz ne izledik biliyor musunuz? Koca bir şehirde, dinamik bir şehirde atmosfer. Yani muazzam, hep bir kalabalık var. Yani bu adamlar Rockstar mesela Japonya ile ilgili, Tokyo ile ilgili bir oyun yapsa o Tokyo'nun kalabalıklığını biliyorsunuz. Yani bir ışıktan ışıklarda karşıdan karşıya geçme kısmında bile nasıl bir kalabalık şehirde Tokyo. Mesela o kısımda bile Rockstar yapsa muazzam bir şekilde oturtturur yani. Bu kadar mı detay var? Bu kadar mı güzel? İyi yani. Bu da şöyle bir şey yani. Abartılacak derecede mi? Tabii ki değil. Ancak bizim derdimiz buraya mesela şurada bir adam, şuradaki bir adam aynı hareketleri ya da şuradaki bir kadın ya birbirinden bağımsız hareket etmeyen, birbiriyle aynı şekilde çoğalan insan topluluğundan bahsetmiyorum. Birbirinden bağımsız yaşayan bir insan topluluğundan bahsediyorum. Bunu oturtturmuş gibi gözüküyor. Bu çok muazzam bir şekilde bakalım bize yansıyacak. Aynen.
Evet, gece hayatı dedik. İşte bu karakterlerin gerçekçiliği her zamanki gibi. Bu zaten custom, yani kostüm diyeyim. Kostüm kısmı, kişiselleştirme. Zaten kişiselleştirme ile ilgili muazzam bir şeyim var. Merakım vardır. Her ne oynuyorsam oynayayım karakteri kişiselleştirme kısmında muazzam bir şekilde. Yani çıksın abi GTA 6, bayağı bir yükseldim. Bayağı bir yükseldim. Gayet iyi. Gayet iyi. Ben dişleri bildiğin altın yaparım. Ve gece olarak bakıyoruz. Şimdi gündüz olarak şehre baktık, ışıklara baktık. O ışıkların muazzam dokunuşuna baktık. Gece olarak da gayet iyi. İyi, iyi. Mesela şu kısım. Bak şurada farklı bir mevzu. Şurası. Bak şurası farklı bir mevzu, burası farklı bir mevzu, burası farklı bir mevzu, burası, burası, şurası, burası. Yani demek istediğim aslında bize döndürüp dolaştırıp hep aynı tabloyu veriyor. Ne demek istiyor? Ben sana yaşayan bir oyun vereceğim diyor. NPC'leriyle etkileşime girebileceğin yaşayan bir şehir atmosferinde muazzam hikaye deneyimi vereceğim diyor. Bu çok güzel. Araba şeylerine, fiziklerine, şeyine bakmaya tabii ki yok. Çünkü bir gameplay olması lazım. Onu deneyimlemek lazım ama şu anda hani GTA 5'teki yani arabalardan çok büyük bir fark yok yani. Bildiğimiz araba. Tabii ki bunu ne zaman bir gameplay'de ya da oyun deneyimi olursa o zaman şey yaparız. Gayet iyi ya. Tamam, bunu da geçtim. Şu kısım çok hoşuma gitti. Tam bir partileme. Yani sen demek ki geceler geceler Vice City geceleri muazzam bir şekilde yani o GTA 6'nın amaçladığı bence durmadan, sıkılmadan ne var ne yok her şeyi yapabileceğin random hikaye, osu busu, serbest mod bilmem ne, istersen şunu yap, istersen bunu yap, istersen sahilde sabahla. Yani gerçekçilik anlamında bunu oturtturmuş. Zaten bunu oturtturan bir stüdyo. Ancak GTA 6 bizi çok farklı bir olaya götürüyor. Çok iyi. Yine bak fark ettiysen bu arada uçak devam neden görüyoruz? Çünkü oyunda uçak kullanacaksın belli. Uçak kullanacaksın, araba kullanacaksın. Bildiğimiz GTA. Her zamanki gibi.
Evet. Bu kısım zaten paha biçilemez. Tam bir Vice City klasiği. Vice. Heh. Sosyal medya ile ilgili dediğim gibi, benim ilk videoda da söylediğim gibi bu sosyal medyada GTA 6 oyununda telefonun büyük bir önemi var. Bizim kendi kişisel hesaplarımız olacak. Bu kişisel hesaplarımız sosyal medya uygulamalarından oyun içerisinde çektiğimiz ya da fotoğraf, osu busu bilmem ne bir anlamda oyun içerisindeki o şeyde bir trend olma ya da farklı gündeme gelme ya da gündemi oluşturma şeklinde belli bir yaşayan bir de şeyi olacak. Bir parametresi de olacak. Yani bu kısımda ilk dediğim gibi bayağı heyecanlıyım. Yani direkt karakter olarak biz sosyal medya uygulamalarında oyun içerisinde kullanabileceğiz. Bu oyun içerisinde nasıl kullanacağız? Fotoğraf çekmek mi istiyorsun? Çekiyorsun, o oluyor. Video çekiyorum bilmem ne. Şunu paylaşıyorum bilmem ne. Burada da aslında bir anlamda karakterimizin nasıl söyleyeyim? Dinamikliğini, popülerliğini, trendliğini ya da buradaki Vice City'nin trendine ayak uydurmanın bir çözümü olarak sunmuş olabilirler. Bu kısım belki de online'da da paralel olabilir. Online'la da ilgili olabilir. Bu sosyal medya olayı çok hoşuma gitti. Aynen. Bu da aynen. Bu da bayağı iyi. Ha, bir de şey var. Şu çok hoşuma gitti. Zaten GTA 5'te de yarışlarımız vardı. Biliyorsunuz ki zaten sokak yarışları vardı bilmem ne. Olabildiğince. Burada da gayet iyi bir atmosferde bu duruyor. Araç mekanikleri bana kalırsa çok çok daha iyi olacak. Yani bir anlamda hem şu gözle de bakacaksın. Yani tamam ben bir hikaye tabanlı oyun oynuyorum. Ama ben serbest modda da istediğimi yapabiliyorum. Ama ben yarış oyunlarını da seven biriyim. Bence çoğu oyuncu karakterini bir anda bu oyunda her yönüyle tutacak, yani öyle gözüküyor. Zaten öyleydi ama daha fazla şekilde araç mekaniğine önem vermişler diyebilirim. Evet, sosyal medya. Bu arada timsah, işte kuşlar, onlar bunlar. Yani Bu kısımda da direkt RDR tarzı diyebilirim. Burada da bir polis operasyonundan, polisin gözünden operasyonu izliyoruz. Yani farklı farklı ya aslında şöyle bir anlamda şehirdeki şunu düşünebilirsin. Yani şehirde benim elimde telefon var. Benim karakterle oynuyorum diyelim GTA 6'da. Telefondan şeyle kısa videolara bakıyoruz işte kısa videolara bakıyoruz. Bu şehirde ne oluyor, ne bitiyor, ne absürtlükler var şeklinde bu anlamda şehir kendini de dinamikleştirebilir. Bu da önemli bir şey. Bu da önemli bir şey. Evet, yani her tipten insan çıkacak. Her tipten hareket eden çıkacak. Çünkü burası Vice City. Evet, baksana şuraya. Ya bunları göstermesinin amacı sen böyle olacaksın ya da öyle olacaksın değil. Demek istediğim bu çılgın şehirde bu gerçekten absürt ya da farklı, anormal gördüğün gecesi ayrı, gündüzü ayrı olan şehirde, Vice City'de bakalım sen ne yapacaksın? Baksana şuraya. Muazzam. Muazzam. Kolay gelsin. Burada gördüğümüz aslında bu değil de burada gördüğümüz şuradaki gerçekçilik aslında bir anlamda da çok sağlam bir, ya ben diyorum bak, bilgisayar kısmında gerçekten bu oyunla birlikte çoğu sistemini değiştirir. Gerçekçilik kısmında, grafik anlamında GTA 6 bizi gerçekten bayıltacak. Evet. Bu arada şey var, ATV'ler var bilmem ne. Ya bak şunu ilk izlediğimde ben bunu normal oyun içi anlamamıştım. Gerçek video zannettim ben bunu. Ama bu da oyun içi yani. Şey çok iyi. Modellemeler, ışık, yani grafik bu kadar çok çok şey. Yani çok gerçekçi duruyor. Bu da güzel. Evet, bu kısımda da polisler, molisler. Bizim karakterlere geldik tabii. Tek yol. Evet, yani ilk izlediğimde Michael'a benzetmiştim. Sanki Michael'ın gençliği gibi duruyor da alakası olmayabilir. Tek yol. Bunu nasıl atlatacağız? Şimdi şöyle bir olaylar oluyor, bir şey, bilmem bir şeyler oluyor. Bizimkilerin bir amacı var. Hah, şeyi de söylemem lazım bak. Ben şunu mesela ilk izlediğimde ben bunu Joker zannettim. Gerçekten ama demedim. Ya Joker gibi. Gerçekten bir Joker muhabbeti var gibi. Şimdi burada olaylar tabii ki mevzular var. Belli bir takım ve de bir çete içerisinde olabiliriz. Ya bu takımın ya da çeteyi bir arada tutmak şeklinde olabilir. Fark ettiyseniz bir Motocross ekibi var gibi duruyor. Bu motocross ekibi, polisler bilmem ne. Bu bizim çetemiz olabilir ya da bizim mahallemizin çocukları. Takım olarak kısmı. Abi karakterler ya süper ya. Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Rockstar şey yapsa bir yarış oyunu şeklinde şöyle Need for Speed olayında Midnight Club zaten Midnight Club'tı galiba. O da Rockstar'ın yıllar önceki oyunları var. Yani şöyle güncel bir oyun yapsa var ya. Yani Rockstar yapsa ortalığı alt üst eder. Yani alt üst eder. Şu araç olayı da güzel ya. Hı. Takım olarak dedik. Şimdi şu kısımda tabii ki ağır gelen, yani daha baskın karakter kadın karakter. Yani sokaklara, racona, mahalleye, buradaki bu ortama, illegal durumlara daha yatkın karakter. Erkek karakter biraz daha sönük kalıyor. Biraz daha şey, hani kızı seviyorsun ama yani hayır da diyemiyorsun. Kızı sevdiğin için onun davasına katılmış gibi bir karakter de olabilir. Bakmak lazım. Bu yanlama muazzam. Anlatılmaz. Burada da bir güven olayı vardı. Güveniyor musun? Güveniyorum diyor. Şimdi güveniyor musun, güveniyor mu derken de burada işte belli bir şey var. İşte o erkek karakterin şeyi var. Hani benimle misin? Hani benimle misin, değil misin olayı var. Kadın karakter dediğim gibi baskın. Burada da operasyona giriyor ve bu şekilde de fragman bitiyor. Evet dostlar, 2025 yılında çıkar. 2025 yılında da şunu söyleyeyim. Çıkarsa da 2025 yazında çıkmaz. 2025 anca bir Ekim olur. Yani 2025 bir Mayıs hayatta olmaz demeyeyim de. Ya 2025'in sonuna doğru olur. Ancak son olarak özetlersek hikaye bence GTA 5 gibi zıpır karakterler, işte daha böyle absürt karakterler yerine daha oturaklı karakterlerin daha gerçekçi Bir amaç ve de bir mücadele şeklinde ama yan karakterlerin, yan karakter ya da karakterlerin daha absürt olduğu. Bence yan karakterler bir Trevor tarzı görebiliriz yan karakterlerde. Gayet iyi. Muazzam. Bu videoyu da bu şekilde en azından aklımdakileri söylemek için yaptım. Çünkü ilk videoda gece tabii ki 3 küsür bilmem ne, enerji anlamında da bayağı bir yorgundum. O yüzden böyle bir şey yaptım. Beğenini yorumunu eksik etme. GTA 6 hayırlısı olsun diyelim. Diğer fragmanlarda bakalım bizi ne sürprizler bekliyor. Ancak son olarak şunu söyleyeyim. Kadın karakteri muazzam bir şekilde beğendim. Gerçekten GTA 6'ya lazımdı. Öncü, baskın bir kadın karakter lazımdı. O anlamda da iyi. Ve şöyle söyleyeyim, bana kalırsa yani böyle bir yapalım yorumumuzu tutarsa ne mutlu bize. Bana kalırsa bu beyefendi her şeye rağmen bizim aslında baskın ön planda olan karakteri bu beyefendi hikayede satacak gibi duruyor. Ben öyle hissettim. Ya sen diyeyim ve yorumlarda görüşelim. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bye bye. GTA 6 abi. Düşün bak, ben RDR hastasıyım. Ben bile yükseldim. Seveni yerinde duramaz. 2025. Hadi bakalım.